İnebolu'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bugün burada olma sebebiniz Atatürk'ün yüz yıl önce yapmış olduğu şapka ve kıyafetle ilgili inkılabının yüzüncü yıl kutlamasıyla alakalı sizi halk çok istemiş.
Evet. Doğrudur.
Ee, başkanımız e, burada bir anket yapmış.
Teşekkür ederim.
Siz bir numara çıkmışsınız.
Aa, teşekkür ederim. Çok hoşlar. Sağ olsunlar.
Evet, ne mutlu.
Evet. yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi beş ilk burada şapka tanıtılmış Mustafa Kemal Atatürk tarafından. Ee, özel bir gün. Layık olmaya çalışacağız. Keyifli bir gece olacak. Ee, ilk defa geliyoruz buraya. Ee, elimizden geleni yapacağız yani. Ee, ekstra bir bilgi vermek isterim. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi beşte Şapka Kanunu yüzüncü yılını kutlarken ayrıca dünyada ilk kadınlara seçme ve seçilme hakkı beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte verilmiştir. İnşallah bu kutlamayı da yaparız. Çünkü İngiliz kadınları, buraya koyalım abi. İngiliz kadınları pankart çıkartıp ve bizim Türk kadınlarımızdan neyimiz eksik dediği bir yerden kadınların daha kıymet gördüğü, kıymetli yılların olduğu, memleketimizin birbirine sahip çıktığı güzel günler diliyorum efendim.
Cumhuriyet'ten sarıldığı, aynen.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bir de galiba Volkan Bey'le alakalı bir burasıyla alakalı söylediği içinden gelen şiirsel bir konuşma var.
Evet. Evet, öyleymiş.
Bunun da e, yine dediğim gibi bu halk sizinle onu özleştiriyor Volkan Bey'le.
Evet, doğrudur. Sağ olsun.
Onu da konser esnasında bu kaydı vermek istiyorlar.
Hı hı.
Volkan Bey'le ilgili düşüncelerinizi hep biliyoruz ama tekrar dile getirmek ister misiniz?
Ya benim manevi babam. Yani çok kıymet verdiğim birisi. Hayatımda da çok büyük rolü var. Ben aynı acıyı hissettim. Babamı da yakın zamanda kaybetmiştim.
Arka arkaydı galiba.
Evet, birkaç sene arayla yani çok iyi olmadı benim için.
Birkaç sene arayla.
Hala kendimi çok da toparlamış değilim bu konuda. Konu açıldığı zaman ne cevap vereceğimi de bilmiyorum bazen. Çünkü özel bir konu. Biz görevimizi yaptık ama hiç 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 istemedim böyle bir şey olsun. Yani hiç yok yani, hani hala sanki Amerika'ya gitmişti, dinleniyormuş, karavanla çıkmıştı, açmıyor telefonları gibi bir moddayız şu an yani.
Dolmayan bir şey. Değil mi? Değil mi?
Öyle kabul ediyorum en azından. Yoksa bana bir şeyler oluyor artık, böyle nefes alamayacak duruma geliyorum. Ama şu an benim üzerime düşen görev şu, e, biz şarkılarını elimizden geldiğince güzelce insanlara ileteceğiz. Onun düşünceleri zaten bizim örnek aldığımız düşüncelerdi.
Onu okudukça zaten yaşar.
E zaten ben Volkan abiyi çok güzel yaşadım. <clears throat> Şimdi onu güzel anlatmak lazım. Yani diyeceğim bu kadar. Sadece çok üzgünüm bu konuyla ilgili. Yani kelimeler biraz çok şey kalıyor.
Yetersiz kalıyor.
Yetersiz kalıyor benim için bu konuda. İşte gideceğim bir ziyaretine.
Buradan mı?
Yani önümüzdeki haftalarda boş bir zamanda, konser olmadığı zaman bir iki üç gün kaçacağım. Ziyaret edeceğim Volkan abi. Belki biraz konuşursak belki içimdeki Anlatacağım şeyler kolaylaşır belki size bir dahakine.
Değil mi? Değil mi? O zaman güzel bir şeyden bahsedelim. Yakında güzel bir şeyler var galiba sizinle ilgili.
Evet.
Projesel.
Ben ben aslında denizde yaşadığım için artık biliyorlar sağ olsun Hasan Can, Hasan Can sayesinde artık herkes biliyor.
Herkes biliyor. Ha.
İstanbul'da olduğum sürede de stüdyoda geçiriyoruz vaktimizi. Çok da dışarı çıkamıyoruz açıkçası. O stüdyoda geçtikçe sürekli bir şarkılar geliyor, çalışmalar var. İşte orkestra şefim özellikle Burak Acar.
Akıyor.
Aranjösünün üstlendiği şu an çok şarkı var. Hala bekletiyoruz hani ne yapalım ne yapalım diye. E, biraz gündeme de bağlı tabii bizim <laughs> şarkılar.
Tabii, tabii.
Yani hani şey değil, hani gündeme ayak uydurmak değil, herkesin keyifli olduğu bir anda, mutlu olduğu bir anda çıkarmak istiyorum o şarkıları.
O zaman kış.
Bilmiyorum doğru bir cümle mi kurdum ama.
Kışa.
Valla ben çok gecikmeden herhalde bu bir birkaç hafta içerisinde bu single'ı çıkartırım.
Hmm. Bahara.
Aynen, bu single'a bağlı bir albümüm var, onu da hazırlıyorum şu an. Sıfır bir şarkı, öyle söyleyeyim. Arabesk bir şarkı. Ama bir şey, masa, muhabbet şarkısı diyelim böyle. Hani aç şu şarkıyı bir dinleyelim.
Bir sıfır arabeski özledik galiba, değil mi?
Kadehleri doldurmuşken. Yani üstadlarımız var. E, o kadar çok güzel şarkılar <laughs> yazmışlar ki ya. Bazen böyle oturup böyle üstünden geçtiğimizde diyoruz ki ya ne yazacağız biz şimdi, ne kaldı hani bir şey varsa söyleyin yani.
Hmm, ne yaşadın?
ChatGPT'ye bile sorduk hocam ya, o duruma geldik. Dedik ki neyi eksik yaşadık da biz bu kadar derin kelimeler. O da kendine haksızlık etmedi. <laughs> Dedi sen de yazıyorsun ama dedi cesaretin yok çıkarmaya.
Değil mi? Hmm. Sürpriz olacak.
Hepsi çok sürpriz. Galiba bizim vaktimiz yok kayıt yapmaya.
iki bin yirmi altıya taşacak.
Yok abi iki bin yirmi altıya kalmaz.
Evet, evet.
O zamana çok daha büyük projelerim var.
Hmm.
Çalışıyoruz abi. Aslında çalışıyoruz dediğim şu. Hep hayal ederek geldik. Hala hayal etmeye devam ediyoruz ve hayal edebileceğim insanlar var etrafımda. Ekip arkadaşlarım.
Ne mutlu. Bunu biliyor olabilmek.
Bu beni evet evet bu beni çok hızlandırıyor yani. Ama tabii şeyiz. E, ben şey istemiyorum. Nasıl diyeyim? Doğru bir cümle kullanayım. Ben bu sistemin içerisinde e, sürüklenmek istemiyorum. En çok dinlenecek, en çok ben, o en çok ben, ben, ben. Yok öyle bir şey, sen, sen, sen bir dur ya, tamam işte yani. Bir gün dinlerler yani. Anlatabiliyor muyum? Bak işte, bak işte gitti Volkan abi.
Senden önce kalp sesi var.
bir nokta yedi milyar dinlenmiş e, abi vefat ettikten sonra. Ne önemi var? Adam yaşarken yapacağınız onu. En azından diyecek ki tabii ki memleketini çok seviyor onu, onun farkındayız. Bitmiyor yani. Hala Maçka dolu bu arada.
Ne mutlu.
Dolu yani her gün. Ama mesela görüyor musun abi durumu? Adam emek vermiş yıllarca. Hikayesi çok büyük. Ki ben en fazlalarını biliyorum yani. En çabalarını biliyorum. Final vefat ettikten sonra bir nokta yedi milyar dinlenmiş. Dünyanın en çok dinlenmesi olmuş. Yaşarken abi. Demek ki ne yapacağız? Yaşarken olmuyor. Biz yapalım. Koyalım. Zaten zaten büyüklerim var yanımda.
Demleyelim.
Kendi başıma ben bu şarkıyı çıkartırım. Hadi bunu da çıkartın yok. Böyle hocalarımız var yanımızda. Onları dinleyerek güzel güzel. Öyle ya.
Nakış nakış gidecek.
Öyle ya.
Çok teşekkür ederiz.
Aynen. Ya estağfurullah efendim, ne demek.
Çok samimi, içten gerçek.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ